Sevgili İtalyanca severler merhabalar. Ciao tutti. Bugünkü egzersiz videomuzun konusu trapassato prossimo. Lütfen egzersiz videosunu izlemeden önce mutlaka konuyu anlattığım videoyu izlediğinizden ve konuyu çalıştığınızdan emin olun. Ondan sonra egzersiz videosuna gelin. Hep beraber cümleleri çözümleyelim. Şimdi öncelikle kısa bir hatırlatmak istiyorum. Trapassato prossimo'yu nasıl kullanıyorduk? İşte hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Bu çantayı 10 sene önce almıştım. Şuraya gitmiştim derken bizim Türkçe'de yapmıştım, etmiştim derken kullandığımız yerlerde, yani uzun süre önce, uzun seneler önce yapmış olduğumuz şeylerden bahsederken. Bunun haricinde geçmişe dair iki tane sıralı olaydan bahsederken en geçmişte yaptığımızı trapassato ile, daha günümüze yakın olanı ise passato prossimo ile kullanıyorduk. Burada şimdi zaten benzer örneklerde kullanımlarını görüyor olacağız. Dolayısıyla aslında hem passato prossimo hem trapassato prossimo'yu egzersiz ediyor olacağız. Evet, şimdi ilk cümleye bakalım. Ieri, dün, completare, tamamlamak kullanacağız ben kişisi için. Il lavoro, iş. Yani dün işi tamamladım. Hangi işi tamamladım? Che non finire due giorni fa. Yani 2 gün önce bitirmemiş olduğum işi dün tamamlamışım. Şimdi burada sıralı bir durum var. Yani 2 gün önce bitirmedim. Fakat dün tamamladım. Dolayısıyla 2 gün önce bitirmemiş olduğum, yani önceden gerçekleşmiş ya da gerçekleşmemiş olan trapassato ile çekilirken günümüze yakın olanı passato prossimo ile çekeceğim. Bu durumda ne yapıyorum? Ieri ho completato, passato prossimo yaptım. Il lavoro che non, trapassato çekimini nasıl yapıyordum? Yine yardımcı fiil essere ve avere var fakat imperfetto'ya göre çekiyorum bu sefer ve yanına fiilin participio'sunu, yani ato, ito, uto versiyonunu getiriyorum. Che non avevo finito due giorni fa. İkisini de io kişisine göre biri passato prossimo, biri trapassato prossimo olarak çektim. İkinci cümleye bakalım. Ieri sera io finire il libro che iniziare a leggere un mese fa. Yani dün akşam bir kitabı bitirdim ki bu kitabı ne yapmışım? Bir ay önce okumaya başlamışım. Yani yine iki tane sıralı bir durum var. Bir ay önce okumaya başlamış olduğum kitabı dün bitirdim. Bir ay önceki iş trapassato prossimo'ya girecekken dün yaptığım iş passato prossimo'ya girmiş olacak. Yine ben kişisi üzerinden finire'yi passato prossimo çekiyorum. Ieri sera ho finito il libro. Finire hem essere hem avere alabilen bir fiildi. Ben bir şeyi bitirdiysem avere alıyordu. Bir şey kendiliğinden bittiyse essere alıyordu. Burada dolayısıyla avere kullandık. Ho finito il libro che Aynı şekilde iniziare de hem essere hem avere alabilen bir fiil. Bir şey kendiliğinden başladıysa essere, ben bir şey yapmaya başladıysam avere alıyor. Dolayısıyla burada avere alacak. Che avevo iniziato a leggere un mese fa. Bunu da trapassato prossimo'ya göre çektim. Burada dikkatinizi çekmesi gereken durum şu aslına bakarsanız. Şimdi İtalyanca'da zaten zamanlar hep böyle çiftli çiftli. Tempo presente, passato prossimo bir ikili gibi düşünebilirsiniz. Neden? Çünkü passato prossimo'da tempo presente'yi kullanıyoruz. Essere ve avere yardımcı fiillerini tempo presente'ye göre çekiyoruz. Bir ikili. Burada ise imperfetto ve trapassato prossimo'yu bir ikili düşünebiliriz. Çünkü trapassato prossimo'nun bu sefer formülde essere ve avere yardımcı fiilin imperfetto'ya göre çekiyorum. Yani aslında formül hep aynı. Yardımcı fiil çekiyorum. Daha sonra da fiilin participio'sunu getiriyorum. Fakat bu formülde essere ve avere'yi hangi tense'e göre çekmiş olduğum toplamda elde edeceğim tense'i belirliyor. Trapassato'da bunu imperfetto'ya göre çekerken passato prossimo'da tempo presente'ye göre çekiyorum. Bu dipnottan sonra 3'e bakalım. Dopo il pranzo, öğle yemeğinden sonra onlar koyuldular. Ne yapmaya koyuldular? A parlare, konuşmaya koyuldular. Del viaggio, seyahatten konuşmaya koyuldular. Seyahat hakkında konuşmaya koyuldular. Hangi seyahat bu? Fare insieme, beraber yaptıkları seyahat. Yine sıralı bir durum var. Beraber yaptıkları seyahat çok önceye dayanıyor. Daha sonra konuşmaya koyuluyorlar. Dolayısıyla mettersi passato prossimo çekerken fareyi trapassato prossimo çekeceğim. Dopo il pranzo si sono messi ya da si sono messe dişilerse a parlare del viaggio che avevano fatto insieme. Şimdi burada mettersi riflesif fiil olduğu için yine mitisi çivisiyle başlayıp essele devam edip messi yaptım. Bunu zaten passato prossimo'da yapmıştık. Trapassato prossimo da olsaydı yine mevzu aynıydı riflesif olduğunda. Önce mitisi çivisi koyuyorum, sonra yardımcı fiilim, sonra da çekimli hali. Non io pranzare, öğle yemeği yemedim diyeceğiz bu durumda. Per questo, bu yüzden a cena, akşam yemeğinde avevo una fame da lupi, kurtlar gibi açtım. Avevo una fame da lupi. Dolayısıyla yine bir sıralı durum var aslında. Kurtlar gibi aç olmak. Öncesinde öğle yemeği yememiş olduğum için. O yüzden ne yapacağım? Bu sefer bu tarafı trapassato prossimo yapacağım. Non avevo pranzato, per questo a cena avevo una fame da lupi. Evet. Bir sonraki cümleye bakalım. Prima di venire in Italia, İtalya'ya gelmeden önce Luis non mangiare, Mai la pasta alla carbonara. İtalya'ya gelmeden önce Louis hiç ne yememiş? Carbonara soslu makarna yememişti. Bu durumda yine trapassato prossimo yapacağım. Yani prima di venire in Italia Luis non aveva mai mangiato la pasta alla carbonara. Mai'yi burayı oraya aldım. Genelde mai, ancora, già, appena gibi kelimeler bu tarz birleşik fiillerde, yani yardımcı fiilli yaptığımız, kurduğumuz zamanlarda araya girer. Daha doğru olur arada olması. Evet, loro non conoscere le persone che entrare. Geçmişte yer almış bir durum olduğu için ne diyeceğiz? İçeri girmiş olan insanları tanımıyorlardı. Geçmişten bir anlatımımız var yine. Tanımak anlık bir şey olarak düşünmeyeceğimiz için imperfetto kullanacağız. İçeri girme durumu da geçmişte gerçekleşmiş olduğu için trapassato prossimo kullanacağız burada. Dolayısıyla nasıl çekeceğiz? Loro non conoscevano le persone che erano entrate. Ne yaptım trapassato çekerken? Bir kere entrare essere olduğu için bu sefer essere'nin imperfettosunu çektim. Erano onlara göre, le persone'ye göre. Le persone de dişi ve çoğul olduğu için participio'nun sonundaki entrato'nun sonundaki o'yu e olarak uyarladım. Son cümlemiz Non ha trovato posto al ristorante perché non prenotare. Yani restoranda yer bulamadı çünkü rezervasyon yapmamıştı. Yine sıralı bir durumumuz var. Öncelikle rezervasyon yapılmamış, daha sonrasında yer bulunamadı. Dolayısıyla zaten orası yerin bulunamamış olması günümüze daha yakın olduğu için passato prossimo kullanılmışken prenotare kısmını trapassato prossimo yapmamız gerekiyor. Yani non ha trovato posto al ristorante perché non aveva prenotato. Umarım açıklayıcı olmuştur. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ciao ciao.